Öyle Yusuf, 60 gün boyunca her sabah erken kalk projesi kolay değil. Kalkacaksın. Bir birliktelik var, birlikte hareket etme var. Bunlar çok önemli. 60 gün kalkmak, 60 gün her sabah erken kalkmak sana şu an zor geliyor olabilir. Hatta hocam biz bunu 40 yapalım, 30 yapalım, 120 yapalım diyorsan hiç problem değil. Öyle bir takvim hazırladık ki istediğin gibi bunu yapabilirsin. Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz herkes azimle hayallerini kurmuş, azimle bu hayallerinin peşinden gitmeye başlamış. Yani hayal kurmakla kalmamış, hayal kurmanın bir adım ötesine geçmiş, harekete geçmiş. Umarım sen de bu videoyla harekete geçeceksindir. Şimdi arkadaşlar ister kaymakamlık sınavına hazırlan, ister hakimlik sınavına, ister icra müdürlüğüne, ister sts sınavına, KPSS grubuna, kurumda yükselme sınavlarına veya da arkadaşlar komiser yardımcılığı misyon koruma sınavına hazırlan. Hiç fark etmez. Bu senin için bir program, bir yol haritası. Şunu demek istiyorum videonun başında birazdan neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Tek tek tüm ince noktalarına kadar aklındaki tüm soru işaretlerini cevaplandıracağım. Şimdi arkadaşlar bir sınava hazırlanırsın. Bu hangi sınav olursa olsun, X sınavı olsun, Y sınavı olsun. Önünde 12 tane, 15 tane, 20 tane ders vardır. Ve bu 20 dersin veya 10 dersin kendi içerisinde de bölümleri vardır. Örnek veriyorum, medeni hukuk çalışacaksan karşına başlangıç hükümleri, kişiler hukuku çıkar, aile hukuku çıkar, miras hukuku çıkar, eşya hukuku çıkar. Ceza hukuku çalışacaksan ceza hukuku genel hükümleri çıkar, ceza muhakemesi çıkar, ceza özel hükümleri çıkar vesaire vesaire. Yani bir ders de kendi içerisinde bölümlere ayrılıyor. İşte bunları hakkıyla bitirmek bizimle mümkün. Şimdi temel mantığıyla olayı anlatıyorum ve programa buradan başlayacağız. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum, sen hakimlik sınavına hazırlanmaya karar verdiysen veya sts sınavına hazırlanmaya karar verdiysen, örnek önünde kaç tane bitirmen gereken ders var? 10 tane bitirmen gereken ders var. Veya 20 tane bitirmen gereken ders var. Öncelikle hangi dersleri çalışacağını netleştireceksin. Birinci adım bu. Şimdi peki ikinci adıma geçiyoruz. Bu derslerden hangisinde eksiksiz bir şekilde tamamladın, öğrendin? Yani ben anayasa hukukunu öğrendim, idare hukukunu öğrendim, medeni hukukları öğrendim, borçlar hukukunu eksiksiz bir şekilde öğrendim. Eksik olan derslerim şu kadar. Yani örnek veriyorum 7 tane dersim eksik dedin. Eksik olduğun derste tamamladın. Bir de bu öğrendiğin dersleri düzenli bir şekilde ne yapman gerekiyor? Tekrar etmen gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum sana arkadaşlar. Sen bizden dinlediğin eğitim paketlerinde bir dersi eksiksiz bir şekilde öğrenirsin. O dersle ilgili karşına gelecek tüm soruları çözebilirsin. Sınavda da oradan gelecek tüm soruları çok rahatlıkla sanki daha önce ben bu soruları görmüştüm hissiyatıyla işaretler işaretler geçersin. Ama bu işler hukuk öğretirle bu dersleri her türlü öğreniyorsun. Ama Bundan daha önemli, bir tık daha önemli olan bir şey daha var arkadaşlar. İşte bu süreci, bu sınav tarihine kadar bu süreci doğru yönetmek. Bak burası çok önemli. Doğru yönetmek arkadaşlar çok önemli. Neden? Senin şu anda bu videoyu izlerken hayalin kaymakam olmak, hayalin işte sts sınavını geçmek, komiser yardımcılığı misyon koruma sınavını geçmek, hayalin hakim olmak. Ama bu motivasyonunu sen sınav boyunca maalesef arkadaşlar aynı ivmede tutamıyorsun. Bazen gün oluyor arkadaşlar üzülüyorsun. Gün oluyor ağlıyorsun. Gün oluyor sabrın yetmiyor. Yeter artık bırakıyorum diyorsun. İşte ben sana bu süreçte bırakma diyeceğim. Gün oluyor diyeceksin ki ben hayal kurmaktan da vazgeçtim. Harekete geçmekten de vazgeçtim. Gerçekten bu durum benim için zor, içinden çıkılmaz hale geliyor diye vazgeçtiğinde ben diyeceğim ki dur, vazgeçme. Emin ol senden öncekiler de vazgeçecekti. Bugün başardıysa bugün aldığı kararla başardı. Yani senin 5 yıl önceki aldığın kararın bugünü neticelendirdiyse senin bugün alacağın karar 5 yıl sonraki gününü şekillendirecek. O zaman bizimle sağlam, doğru, doğru bir yolla, doğru kaynaklarla eksiksiz öğrenerek hem öğrenme aşamasını tamamlayacaksın hem de arkadaşlar bu süreci doğru yöneteceksin. Tamam. Şimdi arkadaşlar geldik programımızdan biraz bahsedelim. Şimdi arkadaşlar size 60 günlük bir cetvel hazırladım. Hocam neden 60 günlük bir cetvel hazırladınız? Arkadaşlar bunu isterseniz 10 günlük 10 gün şeklinde de uygulayabilirsiniz. İsterseniz 20, takvimi 2'ye bölüp 30 şeklinde de uygulayabilirsiniz. Hocam hayır. Bana 60 gün yetmez. Ben bunu sınav boyunca işte 90 gün yapacağım veya 120 gün yapacağım, 180 gün yapacağım diyorsan birinci takvimi bitirdikten sonra tekrar bir çıktı al, ikinci takvimi bitir. Tekrar bir çıktı al, üçüncü takvimi bitir. Şimdi arkadaşlar buradaki temel mantığımızdan bir bahsediyorum. Bir kere hayallerim için erken kalk hashtag ile ben sana her sabah 6'da, 6'yı 5 geçe 10 geçe uyandırma tweet'i atacağım. O tweet'i alacağım, Instagram'da paylaşacağım. Ya bu sadece ben sana haydi kalk, sabah kalk, süre tutarak çalış, şöyle çalış, böyle çalış demiyorum. Ben de seninle uyanacağım. Sen masanın başındayken, ders çalışırken, alın teri dökerken, uykun açılsın diye kahveni alırken ben de kahvemi alacağım. Biz de yeni kitaplarımız için, yeni eğitim paketleri için, yeni projeler için ben de üreteceğim. Yani senin hissettiklerini ben de hissedeceğim ki seni yönlendirebileyim.
Senin motivasyonunu yüksek tutabileyim. Yani seninle birlikte ben de 60 gün boyunca erken kalkacağım. Her kalktığımız günü arkadaşlar 1 çarpı. Yani günü tamamladıktan sonra 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı ata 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 bir ne oluşturacağız arkadaşlar? Zincir oluşturacağız ve bu zinciri kesinlikle kırmayacağız. Sizden bir isteğim daha var. Bu kutucukların içine bundan bir tane daha çıkartın arkadaşlar. Bu sizin çarpı cetveliniz olsun. Günü tamamladığınızda çarpı atın. Bir tane daha çıkardığınızda videonun altına linkini koyacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir tane daha çıkardığınızda birinci gün içerisine yaz. 6'da kalktım. 6 uyanma 6, ders çalışma saati 8 saat. Ve her zaman bir önceki her yeni bir gün bir önceki günden bir dakika da fazla olsa daha çok çalışmanı istiyorum. Böyle böyle yapa yapa günde 5 saat bile çalışsan, biraz kendini zorlasan, 8-9 saate çıkarsan, sınava yakın günlerde, yarın bir gün sınav ilanınız geldiğinde, sınava yakın günlerde çalışma saatini 10 saate çıkardığında çok ciddi bir şekilde verim alacaksın ve bakacaksın, diyeceksin ki ben gerçekten emek verdim. Ben gerçekten gecemi gündüzüme kattım, emek verdim. Bu emeklerimin de karşılığını inşallah alacağım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Her sabah erken kalk hashtag ile ben bir tweet paylaşacağım. O tweet'i Instagram'dan paylaşacağım. Sen programını hazırlayacaksın. Sen süre tutarak çalışacaksın. Aşağıdaki linkte de bunlarla ilgili ayrıntılı bilgiler verdim. Mutlaka süre tutarak çalışacaksın. O gün çalışacağın ders, konu neyse bir gün önceden o çalışacağın dersin de ne olduğunu programını hazırlayacaksın. Yani şunu diyorum. Ben Perşembe günü çalışacağım anayasa hukukunda hocam 40 videom var. Bunun 4'e böldüm. 10 video, 10 video, 10 video şeklinde çalışacağım diyorsan bunu çarşamba gününden belirlemiş olman gerekiyor. Yani sabah uyandığında dersin başında olacaksın. Bugün ne yapacağım demeyeceksin. Ve süre tutarak mutlaka çalışacaksın. Günde istersen 3 saat çalış, istersen 1 saat çalış ama süre tutarak çalış. Tamam. Örnek veriyorum. Bizden medeni hukuku bitirmek istiyorsun veya ceza muhakemesi, iyi hukuku, iş hukuku bitirmek istiyorsun. Hemen iş hukuku kaç video? 30 video. 30 videoyu 3'e böldüm. Örnek veriyorum. 24 video. Ben bunu 12 video, 12 video diye bitirebilirim. 2'ye böldüm gibi gibi programlarını yapacaksın. Bu kadar mevzuat okuması, bu kadar ders çalışma vesaire gibi programını yaptığında arkadaşlar kendine daha bir özgüvenle ne yaptığını bilerek hareket etmiş olacaksın.
Ve bu ne yaptığını bilerek hareket etmenin neticesinde bir ders ne kadar yoğun olursa olsun böyle böyle çalıştığından dolayı 3-4 gün sonra bir bakacaksın ki yol almaya başladım. Yol almaya başladım. Senin buraya attığın her bir çarpı seni hedefine yaklaştıran bir adım olacak. Adımlar ata ata kilometrelerce yola dönüşecek ve seni hedefine ulaştıracak. Emin ol arkadaşlar, sadece hayal kuranlar değil, harekete geçenler kazandı. Hayal, bak etrafına herkes kaymakam olmak istiyor. Bak etrafına herkes hakim olmak istiyor. Veya senin hedeflediğin yere herkes gelmek istiyor. Ama herkesin istediği olsaydı oralara mümkün değil, herkese yetecek kadar bir kadro açılmayacak, koltuk verilmeyecek. Ne yapacak? Herkesten bir adım öteye geçmen lazım. Ne yapman lazım? Harekete geçeceksin. Harekete geçmekle yetinmeyeceksin. Bu kaynakları nereden bitirmem gerekiyor diyeceksin. Tamam, hukuk öğretirden bitireceksin. Bu da bitmeyecek. Bu kaynakları çalışırken hangi yöntemle çalışacağım diyeceksin. Yine bizim motivasyon, bu rehberlik videolarında motivasyon videolarıyla bu süreçte senin yanında olacağız. Bu video bugün yayınlanacak. Yarın sabah ilk çarpımızı atacağız. Ben sizin yerinize ilk çarpıyı attım. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Emin ol ki bugünler geçiyor. Zaman öyle hızlı geçiyor ki bugün ilk çarpıyı atıyoruz. İnan ki 2 gün sonra 60. çarpıyı atacağız. Zinciri tamamlamış olacağız. İkinci 60 güne döneceğiz belki. Üçüncü 60 güne döneceğiz belki. Zaman o kadar hızlı geçiyor. O yüzden geç kalmadan hemen başla. Unutma, sen istemesen de hukuk öğretir her zaman senin yanında ve senden bir söz istiyorum. O sınav kazanılacak, o yemekler ısmarlanacak. Her neredeysen sana selam olsun. Bu her çarpıda bir fotoğraf alıp etiketlersen hukuk öğretiri ben de paylaşacağım. Hoşça kal.